Ben Damla Sönmez. Je m'appelle Damla Sönmez.
Damla Sönmez ben.
Hayat sana ne öğretti?
Hayat bana ne öğretti? Daha bir sürü şey öğretecek galiba da. Şimdiye kadar şey öğretti. Hiçbir zaman istediğin şeyi tam olarak öğrenemediğini öğretti galiba. Bazen öğrenmeden de keyifli her şey. Hayat bana kavramayı öğretti.
E peki e, ne kadar çalıştın mesela buna?
İşte iki yıl, iki buçuk yıl.
İki buçuk yıl mı? Kardeşim ey maşallah, ödüller ananın ak sütü gibi sana helal olsun.
Çok muhteşem bir şey yani bunu duymak.
Merhabalar tekrar. Bugün çok güzel bir gün. Ben çok teşekkür ederim.
Hatta işte ilk izlediğim Küçük Kara Balık'la Şeker Portakalı'nı izlemiştim ilk. O zamandan beri ben oyuncu olmak istiyorum diyorum.
E, Londra Film Haftası'nda da en iyi oyuncu ödülünü aldım bildiğim kadarıyla. Ay, olmaz ya, yemin ederim. Bayrakları asan bir <laughs> kariyer resmen.
Çok mutluyum. Gerçekten ee, rüya gibi. İyi akşamlar herkese. Çok güzelsiniz, çok güzeliz. Ama işte sinemanın hikaye anlatıcılığının bu yönü gerçekten muazzam. İnsana yalnız olmadığını hatırlatıyor.